Emergency yangın pompası test işine başlıyoruz. İkinci kaptan pompayı çalıştırma hazırlıklarına başladı.
İlk önce yakıtı kontrol ediyoruz.
Evet, yakıtını kontrol ettik.
Yakıtımız var. Yağ çubuğumuz var mı?
Aşağıda şu turuncu renkte yağ çubuğu. Evet, yağını kontrol ettik.
Yok efendim, yağ güzel kontrol.
Yağımız iyi. Dizel yangın pompası arkadaşlar. Emergency.
Şu anda gaz şeyini biraz veriyoruz.
Gaz kolumuzda rolanti devrini kurtaracak kadar gaz veriyoruz.
Motora. Marşı açarak Bismillah çalıştırıyoruz.
Marşa basıyoruz. Az daha gaz verelim. Evet, çalıştı. Basınca bakacağız.